Yo yo girdim ya ben. Gekko ya. Abi random seçin zaten değiştirebiliyoruz. Alo. Değil kanka hadi kanka hadi kanka ilk defa lobiye giriyoruz kanka. Abi gönder bana skill'i.
Aa. Hocam bu kim? Şizo. C.
Abi senin için swap
Ne bu?
Ne oldu lan?
team yaptım.
Kör oldum.
Aa, bu bayağı uzağa da atabiliyorsunuz. Pofuduk tarlası. Böyle duruyor duruyor sonra patlıyor.
Patlıyor.
Peki hemen kaçılabilir yani.
Durursan.
Şizo gel abi.
Ne diyorsunuz lan?
Sen A rush atıyorsun abi. Ben A'da tekim. Attım.
Tamam abi.
Üzerinden direkt yürü. Koş yürü gir bana. Hayır öyle değil. Başından itibaren ama yarısından geldin zaten amına koyayım. Attım.
Tamam geliyorum abi.
Yürü. Yedim mi?
Yedim. Tamam bekle. A main deyip round başladı abi.
Aynen round başladı.
Koşuyoruz.
Attım abi.
Koşuyoruz.
Var.
üç gibi başladı.
Dur lan. Attım ben.
Aynen abi. Bekledim amına koyayım.
Tamam tamam gel gel oyna. Oğlum şunu tam gel.
Abi bekliyorum abi. Nereye abi? Abi bir kontrol ediyorum.
Abicim tam sınırında bekle bak.
Abi
Şurada bekle. Bak burada bekle. Ben atacağım ya onu. Direkt sen yürümeye başla.
Burada.
Attıktan sonra.
Tamam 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 tamam.
Tamam yürüyüp geçilebiliyor. Anladım. Oğlum hasar alınmazı açmamıştım.
Gitmiyor hala.
Amına koyayım senin ya.
Yok yok gitmiyor.
Şimdi hocam bu böyle havaya atıyorlardı bunu.
Gözükmüyor ama.
Siktir amına koyayım, bu ne çok gıcık.
Görüm.
Peki
Evet. Abi kırabiliyor
Kaç
olan herkese mi atıyor
ama o çok
mermide kırılıyor?
Şizo?
hızlı kırılıyor. Çok hızlı kırılıyor abi o.
Ha bir mermi.
Teki ya. At bir daha.
Olan herkese mi atıyor?
Yo herkes atmıyor. Olan herkes atıyor mu onu bilmiyorum, bunu denemedim.
Pistolle vurur musun? Klasikle vursana bir. Şuna klasikle vursana. Kaç? Kaç hit?
Tek mermide kırılıyor.
Bayağı da büyük yani. Bunu da vurur. Atsana bir daha karşı Gekko. Gekko atsana bir, bir daha.
Oğlum Gekko.
Peki bir şey söyleyeceğim.
Bir tane daha atıyorum.
At bakayım. At, gireceğim ben. Alo. Bir gelsene şuraya.
Kör oldunuz mu?
Karşı Gekko kim abi? Şurada gel gel.
Benim benim benim.
Şurada gel buraya. Önüme gel.
Gel.
Şuradan orada bekle. Ben böyle burada cross almışım. Sen buraya E at. Ama biraz geriden at ki. Yani şuraya gelsin bayağı. Yürüsün yani. E.
Okey. Okey.
Pop flash gibi. Yok bunu vururum. Sen çok şeyden. Biraz daha geriden.
Ee, bu arada
Hani şöyle at. Bak şimdi sana nasıl gelecek.
evet, takım arkadaşım da kör oluyor. Ne oluyor lan?
Gördün mü?
Ben kırarım bu arada. Biraz yavaş düşüyor. Bence onunla alakalı. Yavaş yavaş düşüyor.
At bakayım.
Bak şöyle biraz daha şöyle atsam.
Hayır ileri atıyorsun ama.
Kör oldun mu?
Senin şöyle atman lazım bak.
Şöyle.
Böyle.
At bakayım.
Anladın mı? Orada vurulabiliyor mu ona bakacağım sadece. Öyle bir imkan
Sen at
Tam
veriyor mu?
bakayım. Ben gel deneyeyim.
bak, tam bak nerede oturuyor.
Atıyorum.
At orada. Hayır hayır sen şeye git. Side'a git.
Kim gel lan gel.
Main tarafına.
Okey. Attım.
Vuruluyor.
Vuruyorsun yani anlık şey refleks verebiliyorsun.
Haha aynen.
Anladım.
Evet çünkü şey e, yavaş düşüyor biraz. O patlarken bir yavaşlaması var ya.
Ya bu o zaman anlık
Ya ben nasıl kör oldum oğlum?
Bu ekrana ne çıkar?
atıyorsun bunu yani. Mesela fight anında da bir anda şöyle geçtin. Şöyle attın çıktın Ha, bombanın bende olması lazım değil mi?
Evet evet.
Tamam.
Ona sağ tıkla gönderiyorsun da bayağı mesafesi geniş bu arada. Olduğu yerden saydın edime kadar gidiyor.
Evet.
Ne oldu oğlum?
Ne oldu kanka?
Server ne yaptınız kanka?
Ben bir şey yapmadım kanka.
Server yedi biri. Oğlum herkes Raze olabiliyor, herkes Gekko olabiliyor mu?
Oğlum sen salak mısın?
Hı hı.
Neredeyiz?
Bunu...
Oyun modundayız ya biz. Yukarı.
Ha, bombayı sağ tıkla şey yapıyor. Mesela şuraya ya buradan bayağı.
Dur be, atma bura.
<laughs> Çok tatlı lan bu. Baksana nasıl yürüyor pıtı pıtı.
Ha.
Buradan.
Bir de oradan dene.
Bunlar kim kanka, ne oluyor amına koyayım? Ulti. Ya ultinin şöyle bir olayı var.
Babacım. Kanka ne oluyor ya?
Oha, kendime de atabiliyormuşum lan. Kolay kırılıyor. At bakayım karşı Gekko. Nerede Gekko? Ya dur dur, biri kırsın benim ultiyi. Evet, bayağı kolay kırılıyor. <laughs> Şaka.
Bu ne abi? <laughs> Bıktım.
<laughs>
Sar görmezliği kapatıyorum. Bak aç açıyorum. Hatta main'den açıyormuşum.
Oha, A geliyorlarmış.
Say, say tutuyorum.
Ha bu arada mesela orada durursanız patlatır.
Ay seni buldum yanlışlıkla.
Abicim Sinco en iyisi sensin ya.
<laughs>
Abi deniyorum ya şunu öğreniyorum.
Allah en iyisi sensin ya.
Öğreniyorum abi bir dakika ya. Bak şimdi paylaşıyorum.
Tamam siktir git çık o zaman amına koyayım şu lobiden. Tek başına git öğren ya.
Abi o baktım, o bak.
Atıyorum ultiyi bakalım. Seni yakalayabileceğim mi?
Kırdım.
Atıyorum.
Yangın yeri hep buralar sayende yok şikayet.
Evet. Eline sağlık. <laughs>
Yani.
Çiğdem abla inanılmaz iyiyim ya.
<laughs> E, kırılmıyor
Bir dakika, nasıl oldu bu ya?
O o toplamda beş
ki. Ya baş...
Bir daha, bir daha atıyorum.
mermi de kırılıyor ya o.
Nasıl ya?
beş mermisi var. beş mermi canı var.
Beş mermilik. Tamam abi ateş etmeyi bir bakayım.
Bir daha atıyorum Çido. Çido attım.
At bakayım.
Geliyor.